Mavi kartla Almanya'ya gelirken ne gibi avantajlarınız var? Hiçbir avantajınız yok. Tır şoförü gelirken ne vizesi alıyorsa aslında siz de o vizeyi alıyorsunuz. Mavi kartın tek bir üstünlüğü var. Ben fıstık yeşili kartla göç edeceğim ısrarınızı anlamakta zorlanıyorum. Size ne? Yahu gerçekten size ne? 81 A'da da Almanca dil şartını istiyorlar memurlar ama Almanya'ya göç edebilme özelliklerini barındırın. Almanca dil şartınızı geliştirin. Almanya'ya mavi kartla gelmek ister misiniz? Ya da pembe kart. İsterseniz yeşil kartla Almanya'ya gelebilirsiniz. Ya da gökkuşağında beğenmiş olduğunuz renklerden bir tanesiyle. Can Yücel öyle diyor ya, bağlanmayacaksın hayata öylesi körü körüne, hiçbir şeye o benimdir demeyeceksin. Mesela gökkuşağı senin olacak. Gökkuşağının mavisi senin olacak dediği gibi. Hiçbir şeye bağlanmayın arkadaşlar. Size ne mavi kart, yeşil kart, pembe kart, turuncu kart. Sizi kartların rengi neden ilgilendiriyor? Almanya'ya göç ederken neden sürekli vize tipiyle, kartla, mavi kartla, detayıyla boğuşuyorsunuz? Neden mesela ısrarla mavi kartla gelmek istiyorsunuz? Mavi kartın ne olduğunu biliyor musunuz? Size neler getirdiğini biliyor musunuz? Bu ısrar niye? Yayınına hoş geldiniz. Mavi kartı anlatacağım bugün sizlere. Ama mavi kartı anlatırken de neden mavi kart diye soracağım. Yani adı böyle çok atraktif, çekici olduğu için mi mavi kart? Adı size çok egzantrik geldiği için mi? Niye mavi kart mesela? Neden mavi kartla göç etmek istiyorsunuz? Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor ki mavi kartla sadece 4 yıllık lisans mezunları göç edebiliyorlar. Aslında dünya üniversiteleri açısından baktığımızda 3 yıl ve üzerindeki lisans mezunları mavi kartla gelebiliyorlar. Türkiye'de 3 yıllık lisans olmadığı için Türkiye'den göç edecek kişiler 4 yıllık lisans mezunları oluyor. 4 yıllık lisans mezunu iseniz mavi kartla Almanya'ya göç edebiliyorsunuz. Biz mavi kartlı farklı programlarda anlatıyoruz ve karşımıza çıkan her lisans mezunu adayın ben mavi kartla gelmek istediğim cümlesini duyuyoruz. Neden mavi kart dediğimde buna verecek cevapları olmayabiliyor. Neden mavi kart? O zaman mavi kart nedir ona bakalım. Mavi kart 4 yıllık lisans mezunlarını Almanya'ya göç ettiren bir vize türü. Mavi kartı alabilmek için öncelikle lisans mezunu olmanız lazım. Sonrasında da Almanya'da bulacağınız işin sizin kendi alanınızda olması lazım. Yetmiyor. Sonrasında sizin mavi kart sınırında maaş kazanmanız gerekiyor. 2025 yılı için bu 4029 euro. Şayet kazanacağınız maaş 4029 euro brüt ve üzerinde ise 4 yıllık lisans mezunu ve lisans alanınızla doğru orantılı bir bölümle Almanya'ya göç ediyor iseniz mavi kartla Almanya'ya gelebilirsiniz. Şayet Almanya'nın çok aradığı mesleklerinden bir tanesini yapıyorsanız, örneğin mühendisseniz, mimarsanız, doktorsanız, hemşireyseniz ve lisans mezunuysanız, Almanya'nın Mangelberufu, Yani çok aranan meslekler sınıfından bir meslek yapıyor iseniz bu kez 3850 euro ile Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Bu rakamların brüt olduğunu hemen söylemem gerekiyor. Ve bu rakamların bu yayını 2026 ve sonrasında izleyenler için 2025 yılına ait olduğunu da söylemem gerekiyor. Mavi kartla Almanya'ya gelirken ne gibi avantajlarınız var? Hiçbir avantajınız yok. Tır şoförü gelirken ne vizesi alıyorsa aslında siz de o vizeyi alıyorsunuz. Yani Türkiye'den Almanya'ya gelirken hiçbir avantajı yok. Mavi kartla gidenlerin eşlerinden Almanca dil şartı istenmiyormuş. Efendim 18B ile gelenin eşinden de istenmiyor. 18A ile gelenin eşinden de istenmiyor. Şartları uygunsa diye parantez açıyorum. 19C ile gelenin ailesinden de istenmiyor. Yani mavi kartın diğer vizelere üstünlüğü yok. Mavi kartın tek bir üstünlüğü var. Almanya'ya geldikten sonra B1 düzeyinde Almancayla 21 ayın sonunda süresiz oturum izni alabiliyorsunuz. Mavi kartla Almanya'ya geldikten sonra mavi kart sınırlarında maaşınızı 21 ay boyunca kazanırsanız, 21 ay boyunca çalışırsanız, B1 düzeyinde Almanca biliyorsanız süresiz oturum izni alabiliyorsunuz. Peki 18B'de bu durum ne? 36 ay. 36 ayın sonunda B1 düzeyinde Almancayla 18B vizesiyle Almanya'ya gelenler süresiz oturum izni alıyorlar. Yani mavi kartın burada 18B'ye karşı 15 aylık bir üstünlüğü var. B1 düzeyinde Almancayı öğrenemediğinizde 27 ayın sonunda A1 düzeyinde Almancayla süresiz oturum izni alabiliyorsunuz. Mavi kartın diğer vizelerden tek özelliği, üstünlüğü budur. Bunun dışında diğer bütün şartlar, diğer bütün vizeler birbirleriyle aynı. Yok birbirlerine bir üstünlükleri, yok birbirlerinden bir farkları. O nedenle sizin ben mavi kartla göç edeceğim, ben turuncu kartla göç edeceğim, ben fıstık yeşili kartla göç edeceğim ısrarınızı anlamakta zorlanıyorum. Size ne? Yahu gerçekten size ne? Kartın renginin ne önemi var? Sana ne be kardeşim? Senin için önemli olan nitelikli işçi vizesini alıp gelmek. Senin için önemli olan nitelikli işçi özelliklerini, şartlarını taşıyan bir meslekle Almanya'ya gelmek ve Almanya'da oturum izni almak. Kartın renginin mavi kart olmasının, fırsat kart olmasının hiçbir farkı yok. Fırsat kart da bir vize türü, diğerlerinden farklı ama bu kart meselelerini ya da mesela bazı arkadaşlar diyor ki abi benim bile adını bilmediğim vize türleri soruyor. 32F ile geleceğim. 27 yumuşak G ile geleceğim. 56Z ile geleceğim. Ya sana ne? Sen buna niye kafanı yoruyorsun? Sen kardeşim şuna kafanı yoracaksın. Türkiye'de en az 2 yıllık bir okuldan mı mezunsun? Evetse devam ediyoruz. Almancayı öğrenebildin mi? Evetse devam ediyoruz. Almanya'da bir iş sözleşmen var mı? Evetse devam ediyoruz. Memur senin durumuna göre uygun bir vize türü seçer ve bir damgayı vurur. Yok bu damgaların birbirlerinden farkları. O vizenin bu vizeden bir farkı yok. Almanya'ya geldiğimizde hepimiz aynıyız. Hepimizi Almanya'ya taşıyan vizeler bunlar. Tır şoförü olarak ilkokul mezunu da olsanız Almanya'ya Almanca bilmeden gelebiliyorsunuz. Yani vize türlerinin sadece eşin Almanca bilip bilmemesine, Eşten Almanca dil şartı istenip istenmemesine etkisi var. O da sadece tır şoförleriyle ilgili olan vizede. Tır şoförü şayet nitelikli işçi özelliklerini taşımıyorsa, sadece tır şoförü ise onun eşinden Almanca dil şartı istenebiliyor. 81A'da da Almanca dil şartını istiyorlar memurlar ama emin olun ki 81A'daki uygulama hala eski uygulama. Orada çalıyı dolaşıyoruz çok zaman. Yani çalıyı mı dolaşalım, 81A işlemini yapan memurla mı dalaşalım? Memurla dalaşmayı, uğraşmayı tercih etmiyoruz. Çalıyı dolaşıyoruz. Aslında nitelikli işçilerin eşlerinden Almanca dil şartı istenmez. Nitelikli işçi özelliklerini taşıyorsanız 18A, 18B, mavi kart, 19C bunlar da istenmemesi gerekiyor. Ama konu uzun hikaye, bu yayının da konusu değil. Özetle siz kartın rengini boş verin. Mavi kartmış, turuncu kartmış boş verin. Bunlara kafayı takmayın. 32 yumuşak G'ymiş, 57 Z'ymiş, 65 W'ymuş, bu vize türlerine de kafanızı yormayın. Karışmayın. Almanya'ya göç edebilme özelliklerini barındırın. Bu özellikleri geliştirin. Almanca dil şartınızı geliştirin. Almanya'da bir iş bulun, göç edin. Pasaportunuza vurulan mührün hiçbir farkı yok kardeşlerim. Kafanızı bunlarla şişirmeyin. Yok yere stres yapmayın. Yarın akşam yeni bir videoyla karşınızda olacağız. Esen kalın.